Evet sevgili izleyenler, bir sağlık programına da hoş geldiniz. Ben Doktor Celalettin Özkan. Bugün yine aramızda sevgili hocam, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Hüseyin Çivici var. Siz kendilerini geçen hafta tanımıştınız zaten. Geçen hafta kendisiyle bir program çekmiştik. Gayet de güzel bir konu hakkında konuşmuştuk. Hocam tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün kendisiyle yine önemli bir konu hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Konuları tabii ki biz biliyoruz hocam. Yani halk arasında da PCOS olan bir tanınan, daha kısa adıyla tanınan bir hastalıktan bahsedeceğiz. Bugün polikistik over sendromu hakkında konuşacağız kendisiyle. Hastalığın tanımını, nasıl tanı koyduğumuzu ve tedavi yöntemleri hakkında ve en sonunda tabii ki hastalara her zaman olduğu gibi bir tavsiye mektubu niteliğinde son söyleyeceklerimizi de söyleyeceğiz. Hocam yavaş yavaş başlayalım polikistik over sendromu hakkında konuşacaklarımıza. Polikistik over sendromu hani nedir? Onları bir kısaca hastalarımıza anlatalım. Biz buna nasıl tanı koyuyoruz?
Polikistik over sendromu kısa adı PCOS diye tanınıyor daha çok hastalarımız. Üreme çağındaki, doğurganlık çağındaki her 10 kadından birinde gördüğümüz endokrin bir hastalıktır. Hele ki infertil, yani çocuk sahibi olmak isteyen kadınların, olamayan kadınların %20'sini kapsayan bir sendromdur. Ve çok sıklıkla karşılaştığımız bir hastalık diyebiliriz. Tanı koymak için 3 komponent sayacağız. Bu 3 komponentten eğer ikisi varsa hastada tanıyı netleştirmiş oluyoruz. Bunlardan ilki Yumurtadaki ultrasonografik görüntülerin polikistik görünümde olması. Bu nedir dersek, yaklaşık 10-12 tane folikülün 10 milimetre, 10 milimden daha az olacak şekilde yumurtanın etrafına dizilmiş şeklinde oluşan görünüme biz polikistik görünüm diyoruz. Ve yumurta boyutları da 10 milimetre küpün üzerine çıkmış oluyor. Birinci tanı kriterimiz bu. Diğer tanı kriterimiz ise adet düzensizlikleri. Adet gecikmesi, adet düzensizlikleri. Normalde her bayan bir ay sağdan bir ay soldan olmak üzere yumurtlama olur. Ve bu yumurtlama olduktan sonra yumurta spermi bekler. Eğer döllenme olursa çocuk için ilk adım atılmış olur. Ancak herhangi bir döllenme olmazsa 14. günün sonunda bu yumurta atılır ve adet oluşur. Ancak bu hastalarımızda düzenli adet göremiyorlar ve bir kriter de bu oluyor. Üçüncü kriter ise kandaki erkeklik hormon dediğimiz testosteron düzeylerinin yükselmiş olması. Bu neyle karşılaşıyor? İşte sivilcelenme, tüylenme, kıllanma, erkek tipi saç dökülmesi gibi sorunlarla hastalar bize geliyor. Bunların herhangi ikisi bir hastada olduğunda biz polikistik over sendromu diyoruz.
Hemen burada tabii ki diğer soruma geçmeden önce önemli bir not aldım. Hani hastalar kısmında anlatmak istiyorum yine de. Bir kadın hastamız, üreme çağındaki bir kadın hastamız bir ay sağ yumurtalığından yumurta üretiyor. Bir ay sol yumurtalığından yumurta üretiyor. Yani bunu bize gelen hastalar için de şöyle söyleyeceğim. Yani adet ağrılarıyla hastanemize başvuran, dismenore tanısıyla bize başvuran hastaların işte bir ay sağ tarafında daha fazla ağrıyor, bir ay sol tarafında daha fazla ağrıyor. Bunun asıl sebebi bu. Peki hocam, biraz da sonrasında yine döllenmeden de bahsedelim nasıl olduğu kısmından. Peki hastalar için şimdi bu kısmı anlattıktan sonra tekrardan hastaların nasıl kendilerine tanı koyacağı ile alakalı ya da ne tür şikayetlerle size başvuracağı ile alakalı da soracağım. Hastalarda böyle en sık hani polikistik over hastalarında en sık görülen belirti kısmında bir şeyimiz var mı?
Tabii ki. Bu polikistik over sendromunda en sık gördüğümüz belirtiler bir adet düzensizliği. Biraz önce bahsettiğim en sık nedenlerden biri bu. İki, akne, sivilce, hormon değişikliklerine bağlı. Üç, karın çevresinde yağlanma, obezitede artış, artı bel kalça oranının artması. 4, beklenmedik yerde tüylenme, kıllanma, görülmesi, erkek tipi saç dökülmesi ve hamile kalmakta sorun yaşama, infertilite, kısırlık diyebiliriz. En çok nedenler arasında, başvuru nedenler arasında bunları sayabiliriz.
Yani yine üstünden tekrar ederek geçelim. Bir hastada eğer düzensiz bir adet görme varsa akne sivilce belki biraz da ergenlik çağındaki çocukların tanısında yardımcı olabilir. Yani o işte 14-15 yaşında lise çağına yeni başlamış kızlarımız varsa ve biraz da işte kadın doğum muayenesinden daha uzak oluyorlar çocuk çağında geçtikleri için. Genellikle bir çocuk hekimine başvuruyorlar. Ve hani belirgin bir kilo artışımız varsa o ergenlikle beraber aslında bir yerde bir soru işareti bırakmakta fayda var. Kafamızda hep olmasında gerek var. Peki hocam adet düzensizlik kısmında bir kriterimiz var mı? Yani kime göre düzenli, kime göre düzensiz? Yani bazı hasta geliyor işte 25 günde bir adet görüyorum diyor. Bazı hasta geliyor 35 günde bir adet görüyorum diyor. Bazı 14 günde bir kanama ile alakalı sıkıntılarım var diyor.
Tabii ki en sık başvuru nedenlerden biri adet düzensizliği. Ama adet düzensizliği nedir? Bazen bayanlar 2-3 gün erken gelmesine veya 2-3 gün geç gelmesini adet düzensizliği olarak görebiliyor. Ama orada yaşadığı en ufak bir stres, en ufak bir geçirdiği hastalık, kullandığı herhangi bir ilaç adetlerimizi 10 güne kadar düşürebilir, daha erken gelebilir veya 10 gün sonra da gelebilir. Yani 10 gün bizim için çok da sorun olmamalı. Ancak 2 ayda bir görülen, 3 ayda bir görülen veya genel olarak yıla baktığımızda 9'dan daha az bir adet düzeni olduğunda biz buna adet düzensizliği diyoruz. Daha doğrusu bunun adı oligomenore, yani adet arasındaki sürenin daha uzun olması ve yıl içinde daha az adet görme. Biz buna adet düzensizliği diyoruz.
Yine hani bahsettiğimiz kısımlar, hani belirtiler kısmında bahsettik ama genel itibariyle hangi yaş grubu hastalarda tabii ki buna dahil olması, onu cevaplamanızı istiyorum. Hangi yaş grubu hastaları biraz daha bu şikayetlerle size başvuruyorlar? Ya da işte polikistik over sendromunu tabii hasta evde tanısını koyamaz ama hani böyle bir şikayetim var. Yani işte benim adet düzensizliğim var, işte kıllanmayla alakalı sıkıntım var ya da aşırı bir kilo almam var ve kilo veremiyorum kısmında artık obeziteye girecek bir şekilde kilo alma durum varsa hani size başvuruyorlar. Hani bunun dışında başka sebepler var mı hocam size başvuru kısmında hastalarımızın?
Tabii ki. Bu başvuru için yaş skalasına baktığımızda en erken yaşların adet başlangıcından itibaren en sonuna kadar, menopoza girene kadar hep sıkıntılar olacağı için her dönemde gelebiliyor hastalar. Ama şöyle diyebiliyoruz. Mesela bizde adet düzensizliği veyahut işte çocuk isteği olan ama işte çocuğu olmayan, infertilite sorunları olan hastalar genellikle bize geliyor. Kadın hastalıkları doğum bölümüne. Veyahut diğer bu hastalığın bir komponenti olan işte erkek hormonunun, erkeklik hormonu yüksek olmasından dolayı sivilce, tüylenme veyahut işte Vücudunda olmaması gereken yerlere çıkan kıllar, erkek tipi saç dökülmesi gibi nedenlerden dolayı bu genellikle bu nedenlerden cildiyeye gidiyorlar, dermatolojiye. Diğer bir başvurduğu bölüm ise bu hastalarımız genellikle bunu araştırıyor internetten. Ve oradan baktığında erkeklik hormonunun testosteron düzeyinin yüksek olduğunu görüp direktmen bir endokrin doktorun endokrinoloji bölümüne gidip buralara gidebiliyorlar. Veya diğer en çok sık karşılaşılan hasta profili aşırı kilolu obez hastalar. Yine bu hastalar diyetisyene gidip orada bazen tanı koyabiliyor. Yani şöyle baktığımızda bu hastalık multidisipliner yaklaşabileceğimiz bir hastalık ve herkesin bu bölümü farklı farklı yerlerde işte sorunlarını karşılığını arayacağı bir hastalık.
Yani buradan da aslında biraz hastanın daha çok ilgili hekime ya da işte klinisyene diyebiliriz diyetisyenlerin içinde. Onlara başvuran hastaların şikayetleriyle alakalı kısmı biraz daha belki irdelemeleri lazım. Yani bir diyetisyene obeziteyle giden işte 20 yaş grubu ya da 15-20 yaş bandında bir hastanın işte ben kilo alıyorum, kilo veremiyorum deyip sadece bir diyet listesiyle belki de göndermemek lazım. Çünkü o aslında bir sonuç kısmına geliyor obezite. Ya da işte belki endokrinoloji uzmanları bu konuda biraz daha hassas davranıyorlar ama işte cildi uzmanlarında işte kıllanması var, tüylenmesi var. Bunun tedavisinde epilasyon bir tedavi yöntemi değil. Aslında bir altta yatan sebebi araştırmak lazım. O yüzden multidisipliner kısmında belki bunların haricinde işte çocukluk yaş grubundaki hastaları çocuk hekimleri gördüğü zaman ya da aile hekimleri gördüğü zaman bir yerde bir onlara soru işareti bırakacak kafalarında, hani bu da olabilir mi diyecek ve işte kadın doğum hekimine yönlendirecek kısmı hekimler için de kendilerine sormaları lazım. Ki hani bahsettiğiniz kısımda infertilite var hastanın şikayetleri arasında, hani çocuk isteğiyle birlikte size gelen hastalar var. Yani bu noktaya gelmeden belki erken dönemde de tedavisine ulaşabilecek hastalar varsa işimiz daha kolay olur diye düşünüyorum ben de. Peki hocam yine diyetisyen kısmında evet bahsettik, obez hastalarımız var. Bir belki sonuç olarak, belki bir sebep olarak. Obezitenin PCOS üzerinde bir rolü var mı? Yani obez hastalar mı PCOS oluyor, PCOS hastalar mı obez oluyor?
Aslında burada kısır bir döngü var. Aşırı kilolu olmak, obez olmak her anlamda insanoğlu için maalesef sıkıntı. Aşırı kilolu kadınlarda insülin direnci daha yüksek oluyor. İnsülin direncinin daha yüksek olması maalesef androjen üretiminin arttırımını sağlıyor ve PCOS tablosunu bize daha ağır haliyle gösteriyor. Daha ağır hali ne demek? Adet düzensizlikleri daha sıkıntılı.
Veyahut akne, sivilcelenme, tüylenme, kıllanma daha daha sıkıntılı, daha ağır şekilde bize başvurabiliyor. İnsülin direncinin olması PCOS dediğimiz durumu arttırırken PCOS da aynı zamanda kilo alımını arttırıyor ve kısır bir döngüye giriyor. Aslında biz buradaki temel yaklaşımımız bu kısır döngüyü kırmak.
Yine bahsettiğimiz kısımlar arasında hastaların işte erkek tipi kıllanma modelleri var. Onlarla alakalı bir skala var mı hocam? Yani bazen evet hastalarımızda görüyoruz. O ergenlik döneminde bir tüylenme dönemleri oluyor kız çocuklarında. Hani bunun bir derecesi var mı sizin açınızdan?
Şöyle aslında bayanlarda tüylenme tabii ki var ama bu çok ince sarı tüy dediğimiz. Ancak bu tüyler olmaması gereken yerde sert, kaba, siyah, kalın şekilde ortaya çıkıyorsa biz buna hirşutizm yani kıllanma diyoruz. Olmaması gereken yerde erkek tipi kıllanma. Bunlar nedir? İşte dudak etrafında, bıyıkta, sakal etrafında, karın alt ve üst bölgesindeki o çizgi üzerinde, göbek çevresinde, göğüs arasında, bel bölgesinde, sırt bölgesinde, kolun altındaki bölgelerde olan kıllanma bizim için maalesef istemediğimiz kıllanma tipi. Bunların skorlanması var. Belli bir dereceye aldıktan sonra işte hirşutizm tanısını koyuyoruz. Bu şekilde kıllanma derecesini belirliyoruz.
Peki tedavi kısmında bir seçeneğimiz var mı? Yoksa hani belli bir belki şema üzerinden gidiyor olabiliriz ya da cerrahi yönde bir seçeneğimiz var mı? Bunlar tabii hastalar için önemli.
Şöyle, polikistik over yani kronik anovülasyon sendromu aslında diğer bir adı da. Bunun tedavisinde temel nedene baktığımızda hormonal bir sıkıntı var aslında. Ve bu hormonal sıkıntı vücudumuzda bir sürü yere sıkıntı veriyor ve bir kısır bir döngüye giriyor. Temel amaç bu kısır döngüyü kırmak. Hastaya sorduğumuzda hastanın cevabına göre bizim tedavi şeklimiz belirleniyor. İlk olarak öncelikle hastanın istediği ne? Eğer ben çocuk sahibi olmak istiyorum, gebe kalamıyorum, çocuğum olsun istiyorum diyorsa buna yönelik bir tedavi planlıyoruz. Diğer bir hasta grubu ise ben adetlerimi her ay görmek istiyorum. İşte sivilce, akne, kıllanma, tüylenme sorunlarının olmamasını istiyorum. Kilo vermek istiyorum. Aşırı kilo almak istemiyorum. Bu nedenlerde ise sıkıntı. Buna yönelik bir tedavi planlıyoruz. Öncelikli tedavi eğer hastanın çocuk sahibi olmak ise ilk olarak Bizim buradaki tedavimizde yumurta geliştirme tedavileri oluyor. Klomifen sitrat ile. Burada hastanın aşırı kilolu olması veyahut PCOS derecesinin daha yüksek olması bu tedaviyi engelleyebiliyor. Bazen cerrahi tedavileri de yapıyoruz. Bunu konuşacağız. Ancak hasta eğer ben diğer türlü adetleri düzenli görmek istiyorum diyorsa, kilo vermek istiyorum, tüylenmeden, kıllanmadan kurtulmak istiyorum diyorsa, düzenli adet görmesi için oral kontraseptif ilaçlara başlıyoruz. Oral kontraseptif ilaçları kullandığı müddetçe, tabii ömür boyu değil, belli aralıklarla kontrol ediyoruz bunu. Düzenli adet görebiliyor bu hastalarımız. Buradaki amaç doğum kontrolü değil. Buradaki amaç hastanın polikistik over sendromundaki sıkıntılarından arındırmak. Bazen hastalar diyor, genellikle genç kızlara bu ilacı verdiğimizde anneleri falan, bizim çocuklarımız kısır olur mu? İşte bir ileride çocuğu olmaz olur mu? Bunun cevabı net hayır. Yani bu ilaçlar böyle bir sıkıntıya mahal vermiyor. Bu şekilde veyahut işte kilo sıkıntısı olan hastalarımızda kilo verme, işte diyet gibi programlara yönlendiriyoruz. Durum bu.
Yine cerrahi tedavi kısmından bahsettik hocam. Onu biraz daha açmamız mümkün mü? Yani bu şimdi medikal tedavi zaten bizim elimizdeki ilk seçenek. Evet. Hastanın yaşam standartının değişikliği de ilk seçenek. Yani o beraber yürüdüğümüz bir yol. Ama hasta her şeyi yaptı. Diyetisyene gitti, endokrine gitti, size de geldi, ilaçlarını kullandı ama bir yol kat edemediğimizde artık işimiz cerrahiye kalıyor.
Şimdi cerrahi tedavideki temel amaç şu: hastamızın eve sağlıklı bir gebelik ile sağlıklı bir canlı bir bebeği evine götürebilmesini sağlamak. Buradaki polikistik over sendromundaki cerrahi tedavinin tarihine baktığımızda ilk önce wedge rezeksiyon dediğimiz bir cerrahi işlem yapılıyormuş. Bu ne demek? Overin belli bir kısmını kesip overdeki sıkıntılı durum, yani fazla üretilen androjen miktarını azaltmak için overin bir kısmını alma durumu. Tabii bunda bir sürü sıkıntılar yaşanmış zamanında. Kadının yumurtalığının bir kısmını aldığımızda daha erken menopozlara girme veya over rezervini azaltma gibi durumlar oluşmuş. Karın içinde yapışıklıklara neden olma gibi durumlar görülmüş. Daha sonra bu işlemden vazgeçilmiş ve LOD dediğimiz laparoskopik ovarian drilling işlemine geçilmiş. Bunun tabii ki bir yöntemi var.
Her iki overe yaklaşık 5-8 noktadan 2-4 milimetre derinliğinde 2-4 saniye boyunca 40 watt ile teker teker yakma işlemi. Buradaki amaç da aslında bir bakıma daha önceki cerrahilere benziyor ama burada daha az zarar veriyoruz ve tedavi başarı oranı daha yüksek. Amaç yine overin ürettiği o erkeklik hormon, testosteron, androjen miktarını azaltmak ve hastanın klinik semptomlarını azaltarak eve sağlıklı bir bebek götürebilme ihtimalini arttırmak. Biz kliniğimizde, hastanemizde yeni bir yöntemle yapıyoruz bu hastalarımıza. Yumurta stimülasyon tedavisine, yani yumurta gelişme tedavisine dirençli olan hastalarda bu tedavinin kısa adı LOMNI, Laparoscopic Ovarian Multi-Needle Intervention ile bu cerrahiyi daha kolay ve cerrahiden sonra oluşacak komplikasyonları da minimalize, daha aşağıya çekerek bu tedavileri yapıyoruz. Ve bu tedavilerde çok da başarılıyız. Bazen gerekiyor maalesef cerrahi tedavi.
Yani medikal tedavinin yetmediği yerde cerrahi tedavi olarak da özellikle bir işlemimiz var. Kendi kliniğimizde yaptığımız. Peki hocam, bütün bunları konuştuktan sonra şimdi yavaş yavaş hastalığı da artık bilinen bir hastalık aslında. Yani çok insanların aşina olmadığı bir hastalık değil ama bazen tanıda gecikme yaşadığımız durumlar oluyor. İşte hastalığın belli bir seyrinde asıl amaçları belki hastaların çocuk sahibi olmak, gebeliği rutine bindirmek, yani sağlıklı bir gebelik süreci yaşayıp sağlıklı bir bebek sahibi olmak ailelerin amacı. Bunun için tedavinin işte anlattık cerrahi kısımdaki, medikal kısımdaki tedavi ama bazen de işte hastanın çocuğu var belki de ama PCOS kısmı devam ediyor işte 25-30 yaş ya da 30-35 yaş bandında hastaların. Bu dönemden sonra PCOS'un bu hastalar üzerinde bir etkisi var mı? Yani sadece çocuk sahibi olunca PCOS'umuz geçti, bitti ya da olsa da çok önemli değil diyebileceğimiz bir durum değil herhalde.
Tabii ki. Polikistik over sendromunun uzun dönem etkileri de tabii ki bizim için önemli. Bu hastalarımızda ilk başta konuştuğumuz insülin rezistansı, insülin direnci olmasından dolayı hastalarda obeziteye doğru bir artış söz konusu. Kilo alımında fazlalık. En büyük sıkıntılardan biri bu. İki, bozulmuş pankreas hücrelerinden dolayı tip 2 diyabet riski, şekere yatkınlık. Üç, bu hormonal bozukluğun sebep olduğu kolesterol artımına bağlı hiperlipidemi ve bunun da bağlı olduğu artmış kardiyovasküler risk.
Diğer bir uzun dönem etkisi ise maalesef kanser. Bunlar da genellikle endometrium yani rahim kanseri, 2 meme kanseri ve 3 yumurtalık kanseri. Bunlar da ilerleyen zamanda bu kanserin riskini arttırdığı bu sendromda görülmüştür. Bu yüzden hastalığı göz ardı etmemek gerekir. Hem yaşam fiziki koşulları etkileyen, aşırı kilo alımına neden olan ve aynı zamanda insanların üremesini, çocuk sahibi olmasını etkileyen çok sık karşılaştığımız, her 10 kadından birinde gördüğümüz bir durum bu. Bu yüzden mutlaka göz ardı edilmemesi gerekir.
Yani hocam yine en son söyledikleriniz belki işin içinde en önemlisi, çünkü polikistik over sendromu, özellikle yani sendrom dediğimiz bir tabirle konuşuyoruz birçok hastalığı içinde barındırdığı için, ama yine dediğimiz gibi işte 15 yaşlardan takibinin başlayıp sonra çocuk sahibi olunca hastaların takibinin bırakabileceği bir durum değil anlattığınıza göre. İşte nasıl ki çocuk sahibi oldu hastalar ama obeziteyle alakalı sıkıntısı var. Ondan sonra şeker hastalığıyla alakalı sıkıntıları var. İşte kolesterol ve işte bu kolesterolün kalp damarlarını ya da uçtaki damarları tıkayarak damar tıkanıklığı yapıp hastaların işte kalp krizi riskini artırdığı durumlar da var. Ve en önemlisi kadınlar için tabii ki kanser artış oranları da var. Peki hocam yine bunları teker teker anlattık ama polikistik overli hastalar için genel itibariyle bir toparlayacak olursak son söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Şöyle, polikistik over sendromu ilk başta dediğimiz gibi her 10 kadında bir, hele hele infertile yani çocuk sahibi olamayan kadınların ise %20 yani 5 kadından biri maalesef bu nedenden dolayı. Biz bunu şu şekilde ben aktarıyorum. En adet gördüğünden itibaren ve en son artık adet menopoza girme itibaren o dönemi şöyle bir göz önümüze aldığımızda yaş aralıklarına göre bize gelen hastaların şikayetlerine baktığımızda bunu şöyle bir öykülendirebiliriz. Örneğin polikistik olan bir kızın yaşam öyküsü nedir? Bu kız yaklaşık 16 yaşında lisedeyken düzensiz adet görmelerle ilk başa başlar. Ve yüzünde akne, sivilce artar ve istenmeyen yerde, bıyıkta, sakal etrafında, Artı göbek etrafında, meme uçlarında, göğüs arasında kıllanmaları başlar. Ve bundan acayip sıkıntıları olur. Yılda belki de 3-4 kez adet görüyordur. Düzenli adet görmüyordur. Fiziki koşullarına baktığımızda obez bir kızdır. Bel çevresi artmıştır ve dediğimiz gibi kıllanmaları mevcuttur. Bu kız 24 yaşına gelir. Artık nişanlıdır. Yine body mass indeksine, vücut kitle indeksine baktığımızda yine obezdir, kiloludur. Son 6 ay belki adet görmemiştir. Genellikle bu öyle oluyor. Ve artık yavaş yavaş şunu düşünüyordur. Ben acaba istesem gebe kalabilir miyim düşüncesi. Gebe kalabilir, acaba böyle bir sıkıntım var mı? Hep bunu kafasında kurcalıyordur. Kızımız 27 yaşına gelmiştir. Artık 2 yıldır evlidir. 6 aydır gebe kalmak istiyordur ama bir türlü korunmamasına rağmen, düzenli ilişkiler olmasına rağmen gebe kalamıyordur. Yine son belki bir yıl içinde 4-5 defa adet görmüştür. Düzensiz adetleri yine devam ediyordur. Kıllanmaları, tüylenmeleri, istenmeyen bölgelerde oluşan bu yakınmalar yine devam ediyordur. Bu kız veya artık kadın 44 yaşına geldiğinde hala sorunlar devam ediyor. Çünkü temel neden, temel sıkıntı çözülememiş. Artık bu kadının 2 tane çocuğu vardır ve mutlu bir kadındır. Ama yine kiloludur. İstenmeyen bölgelerine yine tüylenmeleri vardır. Artık bu sıkıntılardan bir an önce artık böyle menopoza girdiğinden dolayı girmesinin ötürü kurtulmak üzeredir. Peki bu kadının şöyle baktığımızda ilerleyen dönemde sıkıntılar devam eder mi? Artık menopoza girdi, kurtuldu. Hayır. Biraz önce dediğimiz kanser riski hem meme hem rahim hem de yumurtalık kanser riski hala devam etmektedir. O yüzden erken yaşlarda dahi olsa eğer böyle bir sıkıntılar varsa doktora gitmeyi hiçbir zaman ihmal etmemeliler. Erken zamanda tanı konulup tedavi edilip daha güzel, daha konforlu bir yaşamla hayatlarını sürdürebilirler.
Yani yine dediğimiz gibi polikistik over sendromu belli bir zaman dilimine bağlı bir hastalık değil. Eğer hastalık tanısı koyuyorsak bir hastamıza süreçte belki ömür boyu devam ediyor takiplerinin. Bu yüzden de hani dediğimiz gibi işte bu adet düzensizliği olup genç dönemde işte sivilce problemleri olan, bir sonraki yaş grubunda çocuk isteği olan evli kadınların size başvurusu ve sonrasında işte menopoz sonrasında kanser için başvurusu önemli. Yani bir hastalık olunca değil, belki olmadan öncelikle başvurmak ve düzenli doktor kontrolünü yaptırmak burada en önemlisi. Hocam teşekkür ederiz. Baya baya konuştuk. Güzel bir konu konuştuk. Bu haftayı da bitirdik.
<laughs> Sağ olun.
Efendim bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda muhtemelen yine Hüseyin Hocam'la beraber olacağız. Biz kendisi olmaktan, konuşmaktan, sizlere bilgi vermekten çok mutluyuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.